Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir'den yepyeni görüntü geldi arkadaşlar. Demet Özdemir Dogdugun Ev Kaderindir dizisinde başrolde oynuyor. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 33. bölüm fragmanı henüz gelmedi arkadaşlar. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Demet Özdemir Dogdugun Ev Kaderindir dizisinde başrolleri Engin Öztürk ve İbrahim Çelikkol'la paylaşıyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.